Programımıza devam ediyoruz inşallah. Çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Hooshang Amirahmadi, profesör kendisi. Rutgers Üniversitesi'nde profesör. Aynı zamanda Oxford Üniversitesi öğretim üyelerinden. Aynı zamanda Amerika-İran Konseyi Başkanı Erdem Hocam var. Buyurun hocam inşallah.
Evet, maşallah. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz Hooshang Bey.
You honored, you were very welcome.
Thank you. Thank you for the invitation, and I'm very pleased and honored to be in this great place called Istanbul and in this great place with you, Mr. Adnan Oktar, the big philosopher.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederim davetiniz için ve çok memnunum burada olmaktan diyor.
Evet. Evet. Hooshang Bey İran Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katılmıştı. İnşallah yine katılacak. İran Cumhurbaşkanı olmasını bekliyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Çok değerli, seçkin bir insan. Amerika'da geniş çevresi olan, herkesin tanıdığı değerli bir siyasetçi aynı zamanda. Hem bilim adamı hem değerli bir siyasetçi. Kıymetli fikirlerini istifade etmek istiyoruz. Ben bir soru sorayım da sohbeti başlatalım. <laughs> İran'la Türkiye'nin birleşmesi, Pakistan'ın birleşmesi, Mısır'ın birleşmesi nasıl olur sizce?
I'm sorry, I couldn't get it. Say it again. Yes, I want the whole Muslim world to unite. Of course, Egypt, Iran, Turkey, and Pakistan are great Muslim nations. I think we should also try to get a country like Indonesia, one of the major Islamic world. They have more Muslims there. I think we, even in Saudi Arabia, we had great, and the Arab world is very important. I think Muslims anywhere in the world have to unite. I think Turkey has taken a major leap forward in bringing the Muslim world together. I'm very happy to see that the government and the people of here, of Turkey, is giving a great service to Islam, and I'm very pleased for that. It's a good Islam that they are developing. Unfortunately, there's a lot of bad talk about Islam. Islam is a great religion, but a lot of bigots out there are trying to give Islam a bad name. We have to fight that bigotry and racism, fascism, and everything else, and make sure that the human being stays as brothers all over and sisters all over. We have all one common essence.
You know, Iranian poet Sa'di says, بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. چه عضوی به درد آورد روزگار، نماند برای هیچ دردی قرار.
Maşallah.
Means when the human race is member of the same family, and when one member of this family is in trouble, is in pain, there cannot be any member in peace or in good health, because we are all connected.
Evet, tüm Müslümanlar beraber olmalı diyor.
Maşallah.
Dediğiniz gibi Türkiye, İran, Pakistan ama aynı zamanda Endonezya gibi çok büyük ülkeler, Suudi Arabistan, Araplar, Müslümanlar birleşmeli. Türkiye'de bu birleşmede öncü rolü oynamalı inşallah, öne geçmeli. Çok memnun oluruz bundan. Hükümet ve siz çok büyük işler yapıyorsunuz İslam'ın birleşmesi için, Müslümanların birleşmesi için. Sadece yobazlar var. Yobazlar biraz sorun çıkartıyorlar. Fakat onlara karşı aynı zamanda faşizme, komünizme, materyalizme karşı da bir fikri mücadele gerekiyor. Herkes kardeş. İran'da bir deyim vardır. Bir ailenin ferdinin başı dertte olduğu zaman bütün aile bundan rahatsızlık duyar. Hepsi dertte demektir inşallah. Müslümanlar için birleşmeliyiz.
Maşallah, maşallah, maşallah. Fakat omurga bir öyle başlamasında fayda var herhalde. İlk bir Türkiye, İran, Pakistan, efendim Mısır olduktan sonra arkası gelir inşallah.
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 İnşallah sizler gibi böyle aydın, kaliteli, insan sevgisiyle dolu, İslam'ın özünü savunan, asr-ı saadet Müslümanlığını savunan, sevgiyi, muhabbeti dünyaya yaymaya gayret eden, Hristiyanlara, Musevilere de şefkatle bakan, onları da bu birlik içerisinde koruyup kollamaya amaçlayan bir ruh içerisinde olduğunuzu biliyoruz. Bu konudaki fikirlerinizi de alırsak ihya oluruz, iyi olur diye düşünüyorum.
I agree with what he says, but I think Mr. Oktar has a great idea, because I think the union of Islamic world is a major step forward for our progress. I think his idea that Iran, Turkey, Pakistan, and Egypt, of course, are great Islamic nations, and they represent different parts of the world.
Egypt.
Obviously, Egypt represents the Arab world, and Iran the Persian world, and Turks the Turkish world.
Yes.
Okay, and I'm sorry? Yeah, I mean, so we really, with that thing that you have in the Pakistanis, you have all the Indians and others who are Muslims.
Tabii. Sonra hepsi.
Yeah, so you basically bring them all together.
Evet.
I would have included the Indonesia in that package because they are a little bit different, but if you bring that package also in it, and then every sort of like every Muslim is represented.
Tabii hepsi.
Sort of like, again, it's a great idea. I think, again, we need to work together. I have always said that Muslims have not only to work within themselves, but they have also to work with other non-Muslim countries, from Jewish to Christian countries, and they're all God's religions. Even religions that are not supposedly God's religion, Buddhism, all of this, they are all human beings. The human race has one common denominator, and that essence is very important.
Evet, tamamen katılıyorum sizin söylediğinize. Dediğiniz gibi İslam Birliği'nin başında Türkiye, Pakistan, Mısır olmalı. Fakat ondan sonra da bütün Müslümanlar temsil edecek şekilde Endonezya hepsi birlikte katılmalılar inşallah.
Tabii, tabii. Önce bir başı kurtaralım, sonra gövdeyi kurtaracağız inşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
İnşallah. İnşallah.
Evet. Ama tabii insancıl, makul insanların lider olması çok önemli. Mesela sizler gibi kabili hitap, konuşulabilen, efendim, insani yaklaşımı olan, merhametli, peygamberimize samimi sevgisi olan, kadın düşmanlığına karşı, yobazların kadın düşmanlığına karşı Kur'an'ın sevecen yaklaşımını savunan makul, mantıklı, akıllı insanlara ihtiyaç var. İnşallah sizler de bu konuda vesile olursunuz, öncü olursunuz.
İnşallah.
Mehdi'ye hep beraber talebe oluruz inşallah.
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 Thank you. Thank you. That's very nice of you.
Evet.
Thank you.
Oktar Hocam,
Buyurun hocam. İnşallah.
efendim, hocamıza sen neler sormak istersin, neler söylersin?
Hocamız Mehdiyet konusunda çok maşallah inançlı. Biraz önce de konuşmuştuk. Şahıs olarak geldiğini inşallah. Bu çok önemli konu dedi. Bundan daha önemli bir konu da bilmiyorum dedi inşallah. Yani en önemli konunun bu olduğunu söyledi Mehdiyet'in.
İnşallah. Çünkü Şiiler, Vahabiler, Sünniler birleşmezse İslam birliğinin bir anlamı olmaz. Yani Sünniler kendi arasında birleşirse bu bir İslam birliği değildir. Şiiler birleşirse bir birlik değildir. Vahabiler birleşirse birlik değildir. Hepsi birleştiğinde bir birlik olabilir. Ama bu birlik içinde Müslümanlar Mehdi'nin dışında kimsenin etrafında toplanmazlar. Yani hiçbir lideri kabul etmezler.
Yani 100 yıldan beri kabul etmemişler. Bundan sonra kabul etmezler. Ama Mehdi'yi kabul ederler. Çünkü Mehdi merhametli olacak, şefkatli olacak, sevecen olacak, fakirleri koruyacak, adaletli olacak, Peygamberimizi çok sevecek, onun soyundan olacak. Efendim, modern bilimin, demokrasinin imkanlarını en iyi şekilde hayata geçirecek. Hristiyanları, Musevileri onları da kurtarmaya çalışacak. Onlara da şefkat gösterecek. Budistlere, onlara da şefkat gözüyle bakacak. Onları da kurtarmaya çalışacak. Herkese insancıl, herkese iyi davranacak. Ateistlere bile güzel davranacak, iyi davranacak. Onları da maddi manevi koruma altına alacak.
İnşallah.
Dolayısıyla böyle bir lideri bütün dünya kabul eder. Ama birisi çıkarsa ben Sünniyim, bütün Şiiler bana bağlansın, efendim Vehhabiler bana bağlansın, bunu kimse kabul etmez. Bir Şii çıkarsa Vahabiler, Sünniler bana bağlansın, bunu da kimse kabul etmez. Ama Mehdi çıkarsa Mehdi bütün mezhepleri kaldırıyor. Peygamberimin hadisi var, açık.
Evet.
Hiçbir mezhep kalmıyor onun zamanında. Sahabe dönemi gibi. O zaman herkes bağlanır Mehdi'ye. Ama bütün mesele tabii Mehdi'de ittifak etmekte. Evet, bu kişi hakikaten bu görevi yerine getirecek güçte, vicdanda, akılda, samimiyette. Hakikaten Allah'ın izniyle bu birlik bu kişinin liderliği altında çok güzel sonuçlanır demeleri lazım. Bunun için de Müslümanların bir Mehdi özlemi, Mehdi arayışı içerisinde olmaları gerekiyor. Sizin de Mehdi sevginiz çok güzel. Dün de bir Şii delikanlı vardı, yakışıklı bir şey. Onunla konuştuk. Bir Şii diyor zaten Mehdi için yaşar diyor.
Evet, maşallah.
Maşallah.
Yani Allah rızası için, Allah rızası için Mehdi için yaşar diyor. Başka da bir hayatının gayesi yoktur diyor.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Maşallah.
Evet.
Yeah, very good, very well said. I think we need to have this discussion at three levels. One level is very general. The God created human race, all of us, whether Christian, Muslim, Jews, doesn't matter. Whether black, white, Hispanic, we are all God's people.
Yes.
At that general level, there is no difference, and that there is at the essence of humanity is the same. And that essence has certain rights. We call them human rights. That human rights have to be protected. And then at the second level, <clears throat> the God, depending on the regions of the world, And over time, created, sent prophets and said, tell my people, don't do this and do that. <clears throat> At that level, we are talking about spirituality and religion below the God. And that's below the human being. The human being is immediately after God, and then comes religion. God first created human being, then created religion. And it created different religion. So we have, but here, <clears throat> the fact that we have different religion, we are diverse, it doesn't mean that we are different in front of the gods or in our essence. The essence is the same, but what is different now is that religion that God in different situation have given us, different time.